Herkese merhaba, ben Büşra. Malum bütün dünyayı etkisine alan bir savaşın ortasındayız. Bu ilk değil, son da olmayacak muhtemelen. Ama baktığımız her yerde savaştan kareler gördüğümüz şu günlerde bu karanlığın ruhumuzda bıraktığı izleri fark edebilmek ve mümkünse o izlerden arınmak güzel olurdu. Belki siz de böyle hissediyorsunuzdur diye savaş hakkında sizi düşündürecek, bir çeşit tefekküre sevk edecek film ve kitap önerileriyle karşınızdayım. Amerika'nın Vietnam Savaşı 1970'li yıllarda ciddi bir savaş karşıtı dalga oluşturdu. O dönemin önde gelen yönetmenleri ardı ardına Vietnam Savaşı'nı merkeze alan ve savaşların barbarlık olduğunu haykıran filmler çektiler. Oliver Stone, Stanley Kubrick, Mike Nichols ve Francis Ford Coppola bunlardan bazıları. İşte listemdeki ilk film The Godfather serisiyle tanıdığımız Coppola'nın elinden çıkan Apocalypse Now yani Kıyamet Şimdi filmi. 1979 yılında Beyaz Perde'de gösterilen film her ne kadar yönetmeni bunu kabul etmese de görsel açıdan en etkili savaş karşıtı filmlerden biri. Yaklaşık 3,5 saat boyunca savaşın nasıl bir delilik olduğunu, kitle imha silahlarının verdiği güç hissinin insanları nasıl zıvanadan çıkardığını anlatıyor.
I love the smell of napalm in the morning.
Listemdeki bir diğer film 2013 yılında vizyona giren Mandalinalar filmi. Film Gürcü askerleri ve Abhaz silahlı milisleri arasındaki çatışmanın ortasında kalan Estonyalı Ivo'nun hikayesini anlatıyor. Birbirlerini öldürmek isterken Ivo'nun evinde dinlenmeye gelen bu düşman askerler üzerinden savaşın ve hayatın anlamı üzerine enfes diyaloglara sahip bu film nefret duygusu üzerinde yoğunlaşıyor.
Ну что, враги, его зовут Ахмед, он Ника.
Benzer temadaki bir başka film Aleksandra. Rus yönetmen Alexander Sokurov'un yönettiği filmde huysuz ve yaşlı bir kadın Çeçenistan'da savaşan torununun birliğine gidiyor. Aleksandra'nın bu askeri kampta geçirdiği her dakika militarist zihniyetin anlamsızlığına dair esaslı eleştiriler içerir. Farkında değillerdir ama herkes bıkmış ve yorulmuştur. Aleksandra'nın yolculuğu savaşın taraflarından çok kendisi hakkında düşünmeye sevk ediyor. Sıradaki film bir animasyon. 2008 yapımı Beşir'le Valz çok ses getiren bir filmdi. Lübnan İç Savaşı'na katılmış bir İsrail askerinin eve döndükten sonra görmeye başladığı tuhaf rüyaların izinde yakın zamanın en acı katliamlarından birini hatırlıyoruz. Savaşların ruhu açtığı yaralar, animasyon tekniğinin bütün imkanları kullanılarak gözümüzün önüne getiriliyor. Ve film listesinin sonunda Bosna Savaşı'nı anlatan No Man's Land var. 2001 yapımı bu film, savaş sırasında tarafsız bölgede karşılaşan bir grup askerin hikayesini Bosna'da olup bitenleri irdeleyen bir alegoriye dönüştürmüş. Bu karmaşa içinde taraflar arası öfke ve nefreti, Birleşmiş Milletler'in beceriksizliğini ve medyanın ön yargılı yayınlarını da ele alıyor. Gelelim kitaplara. Savaş karşıtı romanlar her ne kadar okuması zor olsa da eğer sabrederseniz filmlerden çok daha etkili olabiliyor.
Amerikalı romancı Joseph Heller'ın romanı Catch-22 ya da Madde-22, İkinci Dünya Savaşı'na katılmış Amerikalı asker John Yossarian'ın trajikomik hikayesini anlatıyor. Savaşı kendisine kurulmuş bir komplo olarak gören Yossarian, ona verilen görevlerden kaçmaya çalıştıkça savaşın ağırlığı altına daha da eziliyor. Roman, savaşın dehşetini bütün çıplaklığıyla ele alırken kahramanlık fikrini de delik deşik ediyor. Listemdeki ikinci kitap, Çek yazar Jaroslav Hasek'in tamamlayamadığı ama bu haliyle bile bir hayli ses getiren romanı Aslan Asker Şvayk. Kitap, Birinci Dünya Savaşı sırasında cepheye gitmek için hevesle oradan oraya koşturan, biraz saf, biraz da kafadan çatlak Şvayk'ın maceralarını anlatır. Bu sürükleyici roman, Şvayk üzerinden vahşice savaşanların ahmaklığını ustalıkla yüzlerine vurur. Amerikalı yazar Kurt Vonnegut, mizahla trajediyi en iyi harmanlayan romancılardan biri. Mezbaha-5 isimli romanı da savaşların kazananı olamayacağını anlatıyor. Anlatıcı kahramanımız Billy Pilgrim, zamanda yolculuk yaparak bizi savaşın vahşetiyle tanıştırırken, savaşlarda haklı gerekçeler diye bir şey olamayacağını, savaşa tutuşan tarafların ahlaki yönden temiz kalamayacağını gösterir. Bu alanda bir başka sarsıcı eser, Alman yazar Günter Grass'ın Teneke Trampet romanı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını Alman cephesinden anlatan Grass, hem kendinin ve ailesinin Nazi geçmişiyle yüzleşir hem de savaşın yükünün ömür boyu insanı bırakmayacağını işler. Kitap okuması zor, yoğun ve karanlık bir anlatıma sahip ama en az kitabı kadar ses getiren bir de film uyarlaması var. Kitap listemin sonunda Ernest Hemingway'in kült eseri Çanlar Kimin İçin Çalıyor var. İspanyol İç Savaşı'nı yerinde gözlemleyen Hemingway, bu savaşı romanında bütün teferruatlarıyla, psikolojik ve duygusal etkileriyle birlikte anlatmayı başarır. Bir diktatöre karşı özgürlük mücadelesi olsa bile savaşın tarafların insanlığını törpülediğini gözler önüne serer. Buraya kadar seyredenler için bir önerim daha var. Rus yazar Tolstoy'un Savaş ve Barış romanı. 2016 yılında BBC tarafından 6 bölümlük bir dizi halinde uyarlandı. Tolstoy bu romanda savaşların acımasızlığı ve insanların dönüştürücü gücü hakkında görkemli sözler söylemişti. Dizi her ne kadar daha çok karakterlere odaklansa da yaşananların ağırlığını hissettirmeyi başarıyor. Siz de savaşla ilgili film, dizi ya da kitap önerilerinizi videonun altına bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.